Teşekkürler Sayın Başkan. Mayıs ayı Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ne yazık ki birçok ihmal, acı, hüzne de ev sahipliği yapıyor. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'de gerçekleştirilen katliam, altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide yetmiş ikide tam bağımsız Türkiye mücadelesi veren Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, İnan'ın idam edilişi, on bir Mayıs iki bin on üçte Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki alçak saldırı sonucu elli üç vatandaşımızın hayatını kaybetmesi, on üç Mayıs iki bin on dörtte Manisa Soma'da üç yüz bir madencimizin ölümüyle sonuçlanan ve ihmallerle dolu facia, on sekiz Mayıs iki bin dokuzda Türkiye'de gericilikle mücadelenin önemli isimlerinden olan sahte delillerle FETÖ tarafından kumpas kurulan Türkan Saylan'ın aramızdan ayrılışın yıl dönümü, ne acıdır ki Türkiye'nin bağımsızlığı için, özgür ve eşit bir hayat için alın teriyle mücadele eden yüzlerce canımızı Mayıs ayında kaybettik. Ömrünü Türkiye'ye adamış ve Türkiye'ye yaşamaktan başka